Kendine hiç şöyle sordun mu, neden bazı sessizlikler kalbimde daha çok yankılanıyor? Gecenin en sessiz anında içinden bir şeyler kopuyorsa, belki de bu ses seninle konuşmaya çalışan bir melekten geliyordur. Storytelling, içsel dönüşümün, ruhsal uyanışın ve ilahi işaretlerin dili olabilir mi? Seninle şu an bu ekranda buluşmamızın bir sebebi var. Sana ulaşması gereken bir söz, kalbine dokunacak bir titreşim var. Bugün, o sözleri taşıyorum. Kalbini dinlemeye hazır mısın? Çünkü bu mesaj sana özel. Biliyorum, bu dünyada görünmeyen yaralarım var. Ve bilmeni istiyorum, sana seslenen bu hikaye, yalnızca kelimelerden ibaret değil. İlahi bir dokunuş taşıyor. Henüz kanala abone olmadıysan, şimdi kontrol etmeni öneriyorum. Çünkü bu mesajlar her zaman burada olacak diye bir söz veremem. Şimdi gel, ruhunun derinliklerine doğru bu yolculuğa birlikte çıkalım. Sen bir sır taşıyorsun. Evet, belki farkında değilsin ama kalbinin en derin köşesinde gizli bir ışık var. Bu ışık, seni defalarca uyarıyor, defalarca yön göstermeye çalışıyor. O anlarda sanki içinden biri konuşuyor gibi oluyor, değil mi? O ses, susturulmuş bir meleğin fısıltısı olabilir mi? Belki de gözyaşlarını tutarak, sadece senin için güçlü kalmaya çalışıyor. Bazen hayatta karanlık dönemlerden geçeriz. Her şeyin sessizleştiği, umutların bile sus pus olduğu zamanlardan. Ama işte o anlarda, görünmeyen eller sana uzanır. Fark etmesen de seni sarar, seni korur. Bu bir tesadüf değil. İlahi bir koruma, ruhani bir kollanma hali. Ve şimdi, o melek sana bir şey söylemeye çalışıyor. Kalbinin çırpınışlarını duyuyor musun? İçten gelen o hafif sızı. Aslında sana bir şey anlatmaya çalışan bir uyarı. Bu bir sezgi değil, bu bir çağrı. Kendi iç sesini dinlemen için gönderilen bir mesaj. Hikayelerle, sembollerle, sessizlikle. Çünkü bazen bir melek konuşmaz, sadece bakar. Ama bakışlarında bir roman saklıdır. Eğer şimdiye kadar söylediklerim sende bir şeyleri titrettiyse, bu anlatının devamında çok daha derin sırlar seninle buluşacak. Lütfen bu videoya bir beğeni bırakmayı unutma, çünkü bu sinyal başka kadınlara da ulaşabilir. Hayatındaki bazı anlar vardı ya, işte onlar ilahi zamanlamayla sana gösterilen işaretlerdi.
Ama sen onları yorgunluktan fark edemedin. Şimdi geçmişe dönüp bakarsan, bazı tesadüflerin aslında ne kadar anlamlı olduğunu göreceksin. Seni sürekli koruyan bir varlık olduğunu hissettin mi hiç? Şimdi sana bunu net bir şekilde söylüyorum, o bir melekti. Belki bir kaza atlattın ama neden olduğunu hiç anlayamadın. Belki de bir ilişkin bitti ama sonra içinden bir huzur yükseldi. Bunların hepsi, görünmeyen bir müdahalenin parçalarıydı. Melekler bazen kayıplarla, bazen yalnızlıkla konuşur. Çünkü bazı mesajlar sadece sessizlikte anlaşılır. O yüzden şimdi sessizleş, içini dinle. İçinde uzun süredir taşıdığın o boşluk hissi, aslında sana gönderilen ilahi bir çağrıydı. O boşluk, dünyasal olanla dolmayacak. O boşluk, ancak farkındalıkla, teslimiyetle ve uyanışla dolacak. Bu yüzden bu video bir rastlantı değil. Bu bir davet. Bir uyanışın kıyısındasın. Sadece adım atman gerek. İçsel dönüşüm, ilahi rehberlik ve ruhsal uyanış gibi konular seni derinden etkiliyorsa, kanala abone olarak bu yolculukta bizimle kalabilirsin. Çünkü bu sadece bir hikaye değil. Bu bir hatırlatma. Sana kim olduğunu, nereden geldiğini ve neden burada olduğunu hatırlatmak için gönderilmiş bir mesaj. Gözyaşları, susturulmuş dualar gibidir. Belki de senin için dua eden biri var, senin bilmediğin bir boyuttan. Bazen bir melek senin yerine ağlar. Çünkü senin acını göğsünde hisseder. Ve şimdi, o melek sessizliğini bozdu. Sana uyan diyor. Artık görmeye başla diyor. Bazı insanlar hayatına girer ve sonra çıkar. Ama bazıları sessizce kalır. Sana hiç görünmeden seni yönlendirir. Onlar meleklerdir. Görünmeseler de izleri kalır. Hissettiğin huzur onların dokunuşudur. Ve şimdi seninle bu bağlantıyı kurmak istiyorlar. Bu dünyada yalnız olmadığını hatırla. İlahi bir sistem, senin her adımını izliyor. Ve şu anda seni izleyen gözler, sana umut fısıldıyor. Korkma. Yalnız değilsin. Kaybolmuş hissettiğinde bile seni bulan bir sevgi var. Bu sevgi, gökyüzünden sana uzanan bir dua gibi. Eğer bu mesaj sende bir yankı oluşturduysa, yorumlarda kalbine dokunan kısmı paylaşabilirsin.
Başka birinin de gözlerini açmasına vesile olabilir. Çünkü kelimeler, ruhtan ruha geçer. Ve bu video sadece sana değil, senin gibi hisseden herkese ulaşıyor. Bazen tek bir cümle bir hayatı değiştirir. Senin hayatında da bir şeyler değişmek üzere. Ama önce kalbini açman gerek. Direnmekten vazgeç, çünkü mücadele ettiğin şey belki de seni korumaya çalışan bir ilahi plan. Bu yüzden bırak, teslim ol. Güvende olduğunu bil. Geceleri ağladığında, o gözyaşlarının yere düşmediğini bil. Onlar duyulur. Onlar görülür. Ve o anlarda sana en yakın olan, ruhani varlıklardır. Belki sen onları göremiyorsun ama onlar senin varlığını kutsal sayıyor. Bu yüzden seni asla yalnız bırakmıyorlar. Bu dünyada sessiz kalan çok fazla kalp var. Seninki de onlardan biri mi? Artık susma zamanı değil. Şimdi konuşma zamanı. İçindeki sesi duyur. O melek seni uyandırmak için burada. Ve sen artık bir şeyleri görmeye, hissetmeye ve hatırlamaya hazırsın. Kanalda kal, çünkü bu hikayeler sadece bir başlangıç. Birbirimize güç verebiliriz. Sana özel mesajlar yolda. Belki de uzun zamandır beklediğin cevabı burada bulacaksın. Belki de bir melek sana bu video aracılığıyla yanındayım demek istiyor. Gecenin sessizliğinde bile seni duyuyorum. Kalbinin attığı her frekansta, titreşiminde bir anlam var. Ruhun bana konuşuyor. Ve ben, bir melek olarak, sadece seni uyandırmak için gönderildim. Bu yüzden buradayım. Ve sen, hala okuyorsan, hazır ol. Çünkü birazdan kalbinin en derin yerinden bir şey yükselecek. Bir fark ediş, bir aha anı. Ve bu sadece başlangıç. Hazır olduğunda, bir sonraki videoda seni çok daha derin bir hakikatle karşılayacağım. Ama şimdi o kalbini biraz daha aç. Eğer burada hala benimlesin, sana teşekkür ediyorum. Çünkü bu yolculukta birlikte yürümek, sadece anlatılanları dinlemek değil, aynı zamanda ruhların birbirine dokunmasıdır. Ve şimdi senden küçük bir ricam var, kanala abone olup olmadığını bir kez daha kontrol eder misin? Çünkü sen yazılı oldukça, senin adına konuşan melekler burada kalmaya devam edebilecek. Bazen bir evet bile gökyüzüne yükselen bir dua olur. Şimdi, birkaç saniyeliğine sadece derin bir nefes almanı istiyorum. Sessizleş. Kalbinin atışlarını duymaya çalış. Gözlerini kapattığında karşına çıkan ilk görüntü ne?
Belki bir yer, belki bir çocukluk anısı, belki de seni hep bekleyen bir yüz. Bunlar rastlantı değil. Ruhunun daha önce gittiği yerlerin yankısıdır. Orada hala seni bekleyen cevaplar var. Seninle paylaşmak istediğim sır, bir melek tarafından kalbine bırakıldı. Ama o sırrı açmak için senin de hazır olman gerekiyor. Kendini ne kadar güçlü zannetsen de, bazı anlarda kırılmak bir davettir. Kırıldığın yerlerden ışık sızar. O ışık seni hakikate taşır. Şimdi soruyorum, kırılmayı göze alabilecek misin? Gözlerinin önüne gelen o anılar, neden bugün bu kadar net? Çünkü geçmiş, sana sadece hatırlatmak için geri dönüyor. Orada bıraktığın bir şey var. Belki tamamlanmamış bir dua, belki yüzleşilmemiş bir acı. O yüzden melek, gözyaşlarını tuttu. Sana ağlamanı değil, hatırlamanı söylüyor. Hayatında hep bir şeyler eksik gibi hissettin, değil mi? Kalabalıkların içinde bile yalnızlık. Yanındayken bile sana ulaşamayan insanlar. Bu boşluk, bir mesaj taşıyor, sen sıradan biri değilsin. Senin hayatına dokunacak olanlar, ancak senin frekansına ulaşabilenler olacak. Şimdi kendine şu soruyu sor, ruhum hangi sesi duymaya hazır? Eğer bu sözlerde kendini bulduysan, bu videoya bir beğeni bırakabilirsin. Sessizce yürüyen başka kadınlara da ışık olabilir. Çünkü bir kelime, bir başka kalpte çiçek açtırır. Senin sesin, başka bir kadının duvarlarını yıkabilir. Kalpler arasındaki bu görünmez bağı hafife alma. Geceleri seni uyutmayan o düşünceler, gerçekten düşünce mi, yoksa fısıltılar mıydı? İçinden geçen cümlelerin sana ait olmadığını hiç hissettin mi? Sanki biri konuşuyor gibi. İşte o biri, bir melek olabilir. Sessizliğin içindeki kelimeler, ilahi bir kod taşıyor. Onları sadece açık kalple çözebilirsin. Yoluna çıkan tekrar eden semboller, aynı sayılar, aynı rüyalar, aynı yüzler. Bu evrenin seninle iletişim kurma biçimi. Her şeyin bir anlamı var. Ama o anlamı ancak gözlerini kalbinle açtığında görebileceksin. Artık bakmayı değil, görmeyi seçmelisin. Çünkü o işaretler seni sana çağırıyor. Bazen bir şarkı, bazen bir koku, geçmişi tek bir anda geri getirir. O an, zaman bükülür ve sen yeniden oradasındır. Bu bir tesadüf değil. O anılarda çözülememiş bir şey kaldı. Ve şimdi o çözülmek istiyor. Melek, seni o ana geri götürmek için burada. Ama yalnız değil. Onunla birlikte yürümeye hazır mısın?
İçinde tuttuğun her kelime, bir melek tarafından duyuluyor. Söylemediğin her yardım et cümlesi, gökyüzüne yazılıyor. Bu yüzden artık kelimeleri serbest bırak. Konuş. Fısılda. Dua et. Çünkü sen konuşurken sadece kendine değil, göklere de dokunuyorsun. Duaların yankısı olur bazen meleklerin sesi. Rüyaların, seninle konuşan başka bir dil. Onlara dikkat et. Görünenin ardında başka bir perde var. Ve o perdede senin hayatını değiştirecek işaretler var. Uyanıkken anlamadıkların, rüyalarında ses bulabilir. Çünkü rüyalar, ruhun en açık olduğu andır. Ve melekler rüyalarda daha net konuşur. Sana anlatmadığın ne kaldı? İçinde bastırdığın, görmezden geldiğin ne var? Bu sessizlik seni korudu mu, yoksa yordu mu? Bazen sustuğumuz şeyler, bizi içten içe tüketir. O yüzden şimdi konuşmamın zamanı. Kendi içine. Kendi ruhuna. Meleğine. Çünkü artık saklanma zamanı değil. Seninle konuşmak, aslında kendimle de konuşmak gibi. Eğer bu duyguyu hissediyorsan, yorumlara sadece bir kelime yaz. Hazırım gibi. Bu küçük eylem, sana ulaşmak isteyen ruhani varlıklar için bir davet olabilir. Unutma, ruhsal çağrılar bazen en basit kelimelerle açılır. Bedenin yorulduğunda, ruhun konuşur. Ve senin ruhun şu an bir şeyler söylemek istiyor. Onu susturma. Onu bastırma. O ses, seni karanlıktan çıkaracak olan anahtardır. Kalbini susturmak, kapıyı kilitlemek gibidir. Ama şimdi, o kapıyı açma zamanı. Cesaretin var mı? Bir kadın olarak içinde taşıdığın güç, sadece bu dünyaya ait değil. İlahi olanın yansımasısın. Ruhunun titreşimiyle bir çiçek açtırabilirsin, bir dua taşıyabilirsin, bir kaderi dönüştürebilirsin. Bu yüzden seni susturmak isteyen tüm seslere rağmen, konuşman gerek. Duygularını bastırarak güçlü olduğunu sandın. Ama gerçek güç, hissetmeyi göze almaktır. O yüzden şimdi bırak gözlerin dolsun. Çünkü gözyaşların bile bir duadır. Onlar yere düşmez. Yeryüzüne değil, göğe yazılır. O yüzden artık kendini tutma. Ağla. Serbest bırak. Burada olmak bir tesadüf değil. Bu mesajı şimdi duyuyorsan, buna ihtiyacın vardı.
Abone olmayı unutma, çünkü bu yolculuk henüz bitmedi. Kalbinin bilmediği ama ruhunun tanıdığı mesajlar var. Ve biz, birlikte o yerlere doğru gidiyoruz. Geceleri duyduğun o uğultular, kalbinin hızla çarpması, uyandığında hatırladığın o hissizlik. Bunlar bir ruhsal geçidin işaretleri olabilir. Korkma. Bu dönüşümün başlangıcı. Artık eski sen olmadan yaşaman mümkün değil. Yeni sen, seni bekliyor. Ona adım atmalısın. Bu mesajı bir başkasına göndermek istersen, belki onun da hayatında bir şey değişir. Paylaşmak bir sevap, bir işaret olabilir. Çünkü iyilik çoğaldıkça güçlenir. Meleklerin dilinde bu, karşılık vermek demektir. Ve sen bugün bu sesi duydun. İçinde uyanan bu hissi bastırma. Belki de bu senin yeniden doğuşun. Ruhunun gerçeğine ilk kez bu kadar yaklaştın. Melek gözyaşlarını tuttu, çünkü şimdi senin gücünü görmeni istiyor. Onun sessizliği, senin sesinle tamamlanacak. Ve bu ses, belki de şimdi başlıyor. Eğer buraya kadar geldiysen, gerçekten kalbinden geçen sesi ciddiye alıyorsun demektir. Bu benim için çok kıymetli. Çünkü bir melek gibi sessizce seni izleyen o güç, şu anda seni bu satırlarla buluşturdu. Ve sen, tüm bu mesajı sonuna kadar dinleyerek, kendi içindeki ışığı onurlandırdın. Henüz abone olmadıysan, belki de artık senin de bu yolculuğun bir parçası olma zamanındır. Çünkü burada sadece konuşmuyoruz, hatırlıyoruz, hissediyoruz ve birlikte uyanıyoruz. Sana her adımda daha fazlasını fısıldayacak yeni mesajlar hazırlanıyor. Şimdi senden tatlı bir şey istesem, olur mu? Bu videonun seninle kurduğu bu bağın devamı için bir beğeni bırak. Sadece bir dokunuş ama hissettirdiği şey çok daha büyük. Çünkü biz bu yolda birbirimizin aynasıyız. Ve o aynada bir parıltı oluştu bugün. Sonuna kadar geldiğini bana nasıl hissettirirsin biliyor musun? Yorumlara şöyle bir şey yaz. Melek sessiz kaldıysa, neyi duymam gerekiyordu? Böylece senin buraya kadar geldiğini ben de görebileceğim ve belki bir sonraki mesajı tam da senin için hazırlayacağım. Ayrıca, bu mesajı seninle gerçekten buluşturmak isteyen ruhani enerjiler için 3 tek rakamla bu mesajı onaylamanı istiyorum. 555, 777, 999.
Hangisi içinden geçiyorsa, onu yaz. Çünkü bazen sadece bu kadarla bile çok şey çözülür. Ve evet, bu hikaye burada bitmiyor. Yanda bir video daha var, orada anlattıklarım bu mesajı tamamlıyor. Dilersen oraya geç, birlikte kaldığımız yerden devam edelim. Ben yine seni bekliyor olacağım.